Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Furkan Zelt'te Who's Your Daddy oynuyoruz arkadaşlar. Who's Your Daddy'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Yani baban kim değil. Baban kim evlat oynuyoruz. <laughs> Yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Arkadaşlar bu arada aynı anda video çekiyoruz. Ben babayım. O da yukarıda işte çocuk.
Tamam ben
Hadi başla velet.
beni buradan aşağı düşürdü.
Oğlum.
Baba ne kadar kötüsün.
Bekle burada, bekle bekle. Şöyle gidelim. Ana ne oluyor lan? Ha tamam. Eğilek şöyle. Bu şey neredeydi ya? Bizim çocuk tutma aletimiz. Kapı açılmıyor zaten.
Baba en sevdiğim şey olan peynirdi. Şimdi içecekler buldum. Çok tatlı.
Oğlum niye yiyorsun öyle şeyler?
Şimdi bıçak buldum baba. Bıçak.
Al şimdi bunu ye.
Baba öldü.
Abi hemen ölme ya işte. Çocuk öldü ya.
Hayatı baş desene.
Demek dedim. Şu an 1 FPS aldığımdan öyle gözüküyor da. Demedim yani.
Bir kesin.
Hı.
Hoppa. Heh, geldim evet. Bot yerine verdim bu arada.
Tamam.
Ne?
Heh baş şimdi yine aynı iyiye döndü oyun. Ah bebeğim be.
Evet. Arkadaşlar
Arkadaşlar bebekken karanlık oluyor biraz.
ilk başlarda babası.
Heh tamam.
Arkadaşlar eğer Who's Your Daddy'nin devamını istiyorsanız videolara like atmayı unutmayın. Like'ları da düşürdünüz.
Aynen arkadaşlar benim zaten videolara izlenme gelmiyor anasını. O yüzden.
Niye girdim ki maraton arasına?
Ya abi.
O bacaklarım dışarıdan duvarın içine çıkıyor.
Ha.
Aa, kapıyı kapattı.
Sanki
Aa.
ana.
Lan
Ohoho, ben şimdi bir mutfağa gideyim de gör.
ya
Çaktırmayalım. Gideyim mi?
hemen geliyorum. Geldim.
Hemen çamaşır suyu bulmam lazım. Baba benim karnım acıktı. Bunlar yenir mi?
Yiyebilirsin.
Bunlar yenir değil mi? Evet çok güzel. Evet, oh tadı da çok güzelmiş. Teşekkür ederim baba.
Al şu mumları. Ya şu mumlar nerede biliyor musun?
Ah.
Oğlum ne var orada, ne şey yok.
Şimdi ben gideyim de.
Ne
Aa buradan geçilmiyor. Yok.
Buralar sağda sol.
Oğlum neden ölüyorsun?
Çünkü çamaşır suyu yedim.
Oğlum ben sana hemen...
Çamaşır suyu yenmez bu arada baba, içilmez. İçilir.
Çocuğum elma yemek ister misin?
Hayır, ben gideceğim. Oyuncak oynayacağım.
O pembe şeyi getiririm.
İşte onunla oynayacağım. O benim oyuncağım.
Getireyim mi?
Getir. Canım istedi.
Ya oraya girmeyeceksin ya.
Sana vereceğim onu. Eline vereceğim. Ya da ağzına.
Ya çocuğum ölüyorsun ya. Neden ölüyorsun?
Hahaha, ölüyorum. Beni kurtaramazsın babacığım.
Bundan kurtarabilirim.
<gasps> Bana ver.
Al çocuğum. Oyna birazcık şeyler.
Oo. <laughs> Baba ben nasıl yukarı çıkacağım şimdi?
Çocuğum bekle, sana yemek getireceğim. Hayatım.
Hop hadi git, ilerle ilerle ilerle. Ah, tamam.
Çocuğum mutfak banyoya girmiyorsun değil mi?
Ben mutfaktayım babacığım.
Değilsin çocuğum.
Yok. Oo, öldüm.
Ya çocuğum ya.
<laughs> Demek.
Ne yapıyorsun?
Abi hemen ölme, tamam mı? Bak araba kullanarak ölmeye çalış, tamam mı?
Ya araba anahtarı bulmak sıkıntı.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Ben bu veletle uğraşırken siz de 2 saniyenizi ayırıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız gerçekten benim için çok önemli.
Hatta tam şu an like sizin için bekleyebilirim. Ne yapıyorsun? Bak. O anahtar kesin senin odada. Sen onu odanda saklıyorsun değil mi?
Hayır.
Yaramaz çocuğum ya.
Anahtar yok evladım.
Var çocuğum var. Baba anahtarı verir misin?
Gir lan şunun içine. Ha, gir.
Gireyim babacığım.
Ha buna gir.
Sana elektrik patladı. Oo. Aa baba lazer tutuyor bak. Gözüne gözüne. Oo lazer.
Aç lan, bu TV niye açılmıyor?
Oo. O açılmıyor bak o oyuncak. Oo lazer.
Al bununla oyna bakayım.
Anahtar.
Neredesin sen? Heh, al. Al oyuncağın.
Onun ne olduğunu bile
Nasıl bilmiyorum? Bilmiyor musun?
bir kötü bir şey.
<laughs>
Baba onları bana verin. Ben havadayken içmiyorum.
İçtin mi onu?
İçerim.
İçtin mi?
Bir tanesi işte. Bardaklar gibi.
Lan!
Ben çocuğum.
Bak. Temiz olmam lazım.
Tamam, temiz olamazsın.
Tamam, bu kadar.
Çık vallahi alırım seni burada atarım ha.
Yok.
Senin gibi çocuğun ben. Gel.
Baba.
Hey. Ay ay içeride kaldım ha.
Nazar tutarım ben.
Gel meyve vereyim sana gel.
Gel.
Hayır hayır gel meyve. Bir kere ye bakayım ne olacak hadi.
Bana ne?
Aa hayır ya, şunu al bir.
Ver yedim.
Al bak burada, al ye.
Sen yedin. Buna salata koy. Ver koy.
Olmuyor.
Yedim işte.
Ya burada işte lan, burada yemedin yemedin.
Ben yiyorum. Ben yedirmiyorum sana.
Al bak burada bak. Al.
Oo.
Aa yedirdim. Ya yeme onları.
Aa, bıçak koydum. Elimden alabilirsin. Oo. Baba bunu açıyor.
Buradan nasıl çıkarabilirim ki seni?
Oradan.
Oğlum çık oradan. Yanıyor mu? Ya çık oradan oğlum ya. Salak bu çocuk. Deli ya arkadaşlar, bu çocuk deli ya valla.
Kendimi yakarak öldürdüm yani. Hatta bu videoda fotoğraf.
Arkadaşlar bebek yeri ilk başta karanlık oluyor. Babayı bekliyoruz çünkü.
Ben de arabaya
Şimdi düzelir ha, düzeldi.
Sen arabaya gelsene. Hiçbir şey yeme zararlı, arabanın anahtarını veriyorum.
Al.
Bulursam sana vereceğim arabayı. Tamam. Ben şu arabanı
Oha uçuyor lan. Ha.
bir şey yemiyorum değil mi?
Lan o ne? Ne yapıyor bu? Kendi kendine gidiyor bu.
Arkadaşlar Who's Your Daddy istiyorsanız yani like.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ya. Gerçekten Who's Your Daddy daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Who's Your Daddy çok kişinin sevdiği, çok izlenen bir oyun. Ben yeni
Locket falan diyor. Açamıyoruz orayı.
işte onun içinde şey yap, anahtar var. Anahtarı nerede?
Sen neredesin ki?
Arıyor mu?
Baba, anahtarı buldum.
Ne oldu? Gerçekten.
Evet.
Evinde mi? Garajda buluşuruz bakalım. Sonra bana ver, ben de araba. Nerede buldun? Aha.
Bir araba sürmem gerekiyor.
Nerede buldun?
Bilmem.
Yalnız arabanın vitesini falan arttı.
Oo.
Bana çarpma artık. Bana çarpma. Çocuğum araba sür. Ben sana araba sürmeyi öğreteyim. Ben koltuğuma oturayım. Bir göster ama. Hani çocuğun nerede? Nerede? Nerede?
Aa, sen beni gördün mü?
Ama anahtarım var.
Aha burada. Bu ne böyle?
Anahtar elimde. Ölüyorsun ondan. Anahtarı vereyim mi sana? Furkan abi al anahtar. Bak önüne bak. Ya öleceğim. Bırak şu şeyi, anahtarı al. Anahtarı alsana, bak burada araba anahtarı var.
Nasıl bırakıyoruz? Nasıl bırakacağız?
Ya araba anahtarını almaya tıkla, bak elinde. Bunu ellemek yok. Al bak.
Oo, alayım mı?
Al.
Aldım.
Göster arabayı. Ben de merak ediyorum.
<laughs> Arkadaşlar ilk biz 2 gün önce mi ne oynadık? Ne zaman oynadık lan biz bunu daha önce?
2 kilometre.
Bu şu an 3 FPS alıyorum aga.
Araba nasıl sürülüyor ya? Bak emniyet şeyini yaptım. Vitesi de arttı. Vitesi de arttı. Arttı.
Git.
Neye gitti?
Git araba git git. Araba git.
Dur gaza bas. Aha.
Aha. Yes be. Araba sürdük.
<laughs> Arkadaşlar arabayı anahtarının yerini artık biliyorum.
Aynen. Arkadaşlar videoyu bitirelim artık.
Yok bu son el olsun.
Bitirelim.
Ben bebek olayım mı? İçini gelebilirsin.
İyi hadi.
Umarım ses kaydı falan kapalı değildir benim.
Kendini yakarak öldürmeye çalış.
Hayır, arabayla.
Sen anahtarı nerede bulmuştun ki? Dur gideceğim.
Göremiyorum. Baba ama anahtarı bana vereceksin değil mi?
Oraya.
Neden baba? Baba vursana bana. Çok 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 canım azaldı.
Dur.
Baba niye canım azaldı? Sen beni temizlersin.
Neyle bırakıyorduk elimizdeki şeyi?
Ben de. Aa, biz oyunda noob'uz ha.
Oğlum bu oyunda da noobluklar mı lan? Olsa onda da noob oluruz da.
Bunlar falan anahtarı. Burada mı anahtar? Aa yine buldum. Birazcık ben araba süreyim ya.
Anahtarı bana vermelisin.
Vermedim. Bana vermedim.
Anahtarı bana vermelisin. Dur beni de ez dur. Dur beni ez. Sakın dur. Beni ez. Aa, ben de patladım.
Aa, çekeyim ben seni. <laughs> Yok sen.
Yo ben yaşıyorum.
Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum.
Neyse ben bitireceğim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz 2 saniye like atmayı unutmayın. Dediğim gibi like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar bir de yorumlarınızı da bekliyorum açıkçası. Kanalın gidişatı hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yani kanalım nasıl, nereye kadar ilerler sizce? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Ahmet için de geçerli bunlar arkadaşlar, değil mi?
Aynı şey.
Aynen, onu da yazın yani.
Neyse, hepinize iyi günler diliyoruz. Abone olmayı, like atmayı eksik etmeyin. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.